Hatay'da aşağı yukarı yirmi beş gün aralıksız mesai yaptım. Bir doktor olarak mesai yaptım. Orada Sayın Genel Başkanımızın himayesinde ve Turhan Çömez Bey'in yatırım koordinatörlüğünde güzel bir sahra hastanesi kurduk. Ben de oranın başhekimliğini yaptım. Ayın on yedisi itibariyle de hastanenin başhekimliği vazifesini, yani bütün idari görevleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teslim ettik on yedi Mart itibariyle. Ee, güzel bir faaliyet yaptık. Vatandaşa faydalı bir faaliyet yaptık. dört yüz ila beş yüzü bulan hasta baktık. Bölgede e, zaten on gün öncesine kadar eczaneler yoktu. Bütün bölgenin kronik rahatsızlıklarına yetecek kadar ilaçları dağıttık. Ciddi manada e, Sağlık Bakanlığı ile aramızda sorun oluşturan kısım da o zaten. Salgınla mücadele ettik. Özellikle e, bit e, dediğimiz e, paraziter ve e, uyuz dediğimiz rahatsızlıkla mücadele ettik. Hala da mücadelemiz devam ediyor. Orada İ B B devam ettiriyor. Onun dışında gastroenterit ve diyare dediğimiz su kaybına sebebiyet veren ishal bulantı vakalarıyla da mücadele ettik. Başarılı bir faaliyet yaptık. Vatandaş da çok memnun oldu. Bölgedeki insanlarımız da çok memnun oldu. E, ama tabii burada e, Türkiye'de e, başarıyla yapılan hiçbir şey e, cevapsız kalmıyor. Dediğin gibi evet, güzel bir faaliyet. yirmi dört saat açık bir hastane. Orada biz e, çadırlarda yattık. Yani e, ciddi manada o bölgeye adapte olmakta da zorluk yaşayan insanlar da oldu. Ama e, memleket sevgisiyle, insanımıza olan saygımız ve sevgimizle, insanımız bu durumu hak etmiyor diyerekten biz sahaya girdik. E, ama tabii ki mükafatımızı da Sağlık Bakanlığı soruşturma olarak bize gönderdi. Çünkü röportajımızda biz doğruyu söyledik. Yani biz tebabet üstüne yemin etmiş, e, Türk milleti üstüne yemin etmiş bir Türk hekimiyiz. E, Bu yeminimiz neticesinde de bir mikrofon bize uzatıldığı zaman doğruyu söylemekle görevliyiz, yükümlüyüz. Ben doğruyu söyledim. Yani o bölgede salgın var. Evet, salgın var. O bölgede E. coli ve koliform bakterilerin oluşturduğu salgın var. Bunlarla ilgili biz tahlilleri de yaptırdık. Yani ben e, Mart'ın birinde tahlil aldırdım. altı Mart'ta bana tahlil sonuçları geldi. Bölge içme sularından e, E. coli ve koliform bakterileri gördük içme sularında. Bu salgın demektir. Zaten üç gün önce Sağlık Bakanı da kendisi de açıklama yaptı. Bölgedeki bazı sularda, içme sularında e, bazı bakteri türlerini gördük diye. Şimdi kendisi öyle deyince sorun olmuyor da biz deyince sorun oluyor. Bu da garip bir şey. Ama dediğim gibi biz memleket için hizmet ettik. Güzel hizmetimizi tamamladık. Hala da hizmet devam ediyor. İ B B'ye teslim ederekten yatırımın o bölgedeki o hizmetin kalıcılığında minimum bir buçuk yıla kadar uzattık. Çünkü bölgede hala birinci basamak sağlık hizmetleri bile sekiz gün kadar önce devreye girmeye başladı. Yani aile hekimi hizmetleri. Bu ne demek? Bugün depremin kırk yedinci günü, aşağı yukarı bölge otuz dokuz gün, otuz sekiz gün birinci basamak sağlık hizmeti bile alınmadı. Bakın bizim bulunduğumuz bölgede daha on gün kadar önce bölgede bir tane özel hastane yeni yeni faaliyete girdi. Yani orada hiçbir şey yoktu biz gittiğimizde. O yüzden çok mutluyuz, huzurluyuz. Vatandaşımıza iyi bir hizmet verdik. Bunun huzuru içerisinde de geldik. Soruşturma açmışlar. Hiç önemli değil. Canları sağ olsun. Maraton başladı. Daha önce biliyorsunuz Kocasinan Belediye Başkan adaylığını yaşadık.
otuz bir Mart seçimlerine girdik. Güzel bir maratondu. Ee, Sayın Genel Başkanımız takdir ederse bu sefer de milletvekili aday adaylığı maratonuna girdik. İnşallah memleketimize hizmet etmek istiyoruz. Bazı doğruları söylemek istiyoruz. Bu mücadele esnasında da bütün parti teşkilatlarımıza, bütün partililerimize ve Kayserili hemşerilerime teşekkür ederim. Her zaman benim arkamda durdular. dört yıl boyunca Genel Başkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de danışmanlığını yaptım. Maraton hiç durmadı zaten. Ee, şimdi de milletvekili aday adaylığı için bir maratona girdik. İnşallah e, memleket adına, Kayserimiz adına e, güzel günler ufukta gözükmüştür. Güneş doğacaktır diyoruz. Onun için mücadeleye şimdi yeniden başlıyoruz.